Efendim günaydınlar, hayırlı cumalar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İnşallah güzel bir hafta geçirdik. Güzel bir hafta sonuna da inşallah hep birlikte gireceğiz. Çok önemli başlıklarımız var yine. Bu başlıkların hepsini sizlerle paylaşacağız bugüne. Ee, ilk şunu da bir aşağı yazarak başlayayım. Şimdi biliyorsunuz ne kadar ekmek o kadar köfte. Türkiye böyle. Yani bazen e, ne kadar ekmek versen de o kadar köfte de alamıyorsun. Onu da e, göz ardı etmemek lazım. Ve fakat e, durumumuz şöyle arkadaşlar. E, önümüzdeki e, günlerde bu Papa'nın e, gelişinin ardından ben hep bunu böyle siyasette al ver al ver olarak değerlendiriyorum. Yani Papa geldi, ruhban okulu sözü verildi. Şimdi de son bir açıklama geldi. Son bir açıklama da şu: S dört yüz konusu yakında çözülecek e, diye bir e, açıklama geldi Tom Barrack'tan. Bu arada Tom Barrack'ın açıklamaları da ta, tabii yani e, nasıl söyleyeyim, e, yenilir, yutulur açıklamalar değil. Yani biliyorsunuz en büyük büyükelçiliklerini kurdular. Bu büyükelçilikle birlikte hani bütün Orta Doğu'ya bir ayar verme havasındalar. Değil mi? Yani en son e, açıklama da bu. Onu da göstereyim hemen. Amerika'nın e, Ankara Büyükelçisi Tom Barrack, Türkiye ile S dört yüz sorunun çözümüne yaklaşıldı. Sorunun gelecek dört altı ay içinde çözülebileceğini düşünüyorum diyor. Ama biliyorsunuz bu Tom Barrack ondan sonra geçtiğimiz günlerde de esas mesele S dört yüz falan filan değil. Adam zaten Lockheed Martin'in en büyük müşterisi. Onu alıyor, bunu alıyor. S dört yüz değil. Adam yetmiş bir yaşında diye Sayın Tayyip Erdoğan'ı işaret ederek Sayın Tayyip Erdoğan'ın sonrasında e, ne olacak o konuya odaklandı. E biz de ona odaklanıyoruz. Seçim olacak mı? Erken seçim olacak mı? E, iki bin yirmi altının son çeyreğinde bunları konuşacağız. Ve e, biliyorsunuz biz e, hani yirmisinde, bu ayın yirmisinde yapacağımız E, Economist Talks'ta da çok e, değerli konuklarımız olacak. İşte b s ekonomi nokta com'a girerseniz ben naçizane moderasyonla Sayın Erhan Aslanoğlu, Sayın e, Ege Yazgan, e, Bilgi Üniversitesi'nin değerli rektörü ve değerli öğretim üyesi Erhan Aslanoğlu ve e, üçüncü sürpriz belli olan konuğumuzla birlikte karşınızda olacağız. Dünyayı konuşacağız, Amerika'yı konuşacağız. Biliyorsunuz bu e, ekonomi tarifleri yayını yapıyorduk. O ekonomi tariflerinde de, uluslararası ekonomi tariflerinde de e, ne olacak, ne bitecek onu anlatıyorduk sizlere. Şimdi e, anlamaya çalışacağımız e, konu bu. Konu bu. Acaba biz e, burada bu olup bitenler içerisinde neredeyiz? Tamam mı? Yani biz şimdi neyiz diyor ya. Biz şimdi neyiz? Ona bir bakmak lazım. Şimdi Papa geldi. Para gelecek mi konusu. Şimdi bu para konusu neden önemli biliyorsunuz? Rusya'nın dondurulmuş varlıklarını Avrupa, Ukrayna'nın savaş finansmanına verip, savaş finansmanına verip onu ne hale getirmeye çalışıyor? Onu e, şu hale getirmeye çalışıyor. Yani Amerika Ukrayna'yı satabilir. Hani geçtiğimiz günlerde Pasifik'te Tayvan'ı da Amerika satabilir gibi eski e, C I A'cı konuşmuştu. O yüzden burada savaş finansmanı konusu gündemde. Hani savaşlar bitecekti? E, niye o zaman Orta Doğu'ya bir tane kocaman büyükelçilik yapıyorsun? Hazar'a kadar uzanan güvenli yol. Veya Biden nasıl o petrol, e, Kuzey Akım petrol hattının vurulmasına okey vermiş, her şeyden haberi varmış. Şimdi bunlar tabii önemli konular. Tamam mı? Bunlar önemli konular. O nedenle e, bence burada Papa geldi, geliyor, para geldi, geliyor. Bu konulara bir bakmamız lazım. Hani para gelecek mi, gelmeyecek mi? Tamam, mevzu bu. Dönelim e, bugünün e, başlığına, yani B S e, ekonomideki e, manşetlerimize e, bakalım mesela. Oraya baktığımızda da oraya baktığımızda da işte bakın, hani bu haber bu. Tom Barrack S dört yüz krizinde çözüm hattına yaklaşıldı diyor. Yani biz ne vereceğiz, ne alacağız? Hani e, Özal işte biz Irak'a girersek Körfez'de bir koyacağız, beş alacağız falan diyordu. Onu engelledik. Abdullah Gül'ün başbakan olduğu dönemde tezkereyi engelledik. Şimdi bunları gerçekleştiremeyince Amerika Tezkeresiz mi bu işleri hallediyor? Önemli bir soru bu da. Tamam mı? S dört yüz krizinde çözüm hattına yaklaşılmış. Ama sorunlar büyük bakın. Japon tahvilleri yirmi yılın zirvesinde. Merkez bankalarının altın alımları rekor seviyede. Amerikan ekonomisi esasında güçsüz değil ama küçük orta boy şirketler gidiyor. Tether altın alımında acayip şekilde merkez bankalarında solluyor. Amerikan hazinesi iki milyar dolarlık borcunu geri alıyor. Karşılığında dolar veriyor. Microsoft'la ilgili soru işaretleri var. Amerika Venezuela için alarmı yükseltti. Sorun büyük. Büyük. Bugün de P C E verisi var. Amerikan borsaları da yatay kapandı. Spot kripto sözleşmeleri regüle borsalarda işleme açılıyor. Şimdi e, bu önemli başlıklar içerisinde ne oluyor? Para, ben borsa iki bin yirmi altıda endeks çok bir yere gidemese de iyi kağıtlarla Türk borsası bir yere gidebilir diyorum. Burada nedeni bu. Para. Papa, para, Ruhban Okulu'nun açılması, Türkiye'de daha çok Hristiyan olması, ondan sonracıma ekümenik, zartsurt, ondan sonra Hazar'a giden bir e, hat, burada Amerika ile birlikte olma, Rusya'yı karşına alma, Avrupalılar Amerika'nın Ukrayna'yı satabileceğini düşünüyor Avrupalılar. O yüzden kendileri Rus varlıklarını kullanırız diyorlar. Orada Trump'ın ve Amerika'nın seçmiş olduğu esasında daha önceki I M F, şimdiki e, Avrupa Merkez Bankası Başkanı öyle olmaz diyor. Onun diyor kanuni şeyi var diyor. İşler bir karışık. Bu nerede end up edecek diyorlar buna. Hani nerede sonuçlanacak, nasıl sonuçlanacak? Türkiye'ye ne olacak? Önemli o. E bir de Japon piyasalarından da biraz önce bahsettik. Hani o olaylar enteresan. Ben böyle bir kendimi ufağa alayım, sesimi duyun yeter. Şu banner'ı da buradan bir kaldırayım. Haberlere bakalım. Haberlere bakalım. Çünkü burada bütün konuştuğumuz bu haberler var. Japonya'sı var, Amerika'sı var. Bir de şimdi altın hala güçlü duruyor. Ondan sonracıma ama gümüş düştü. Ne demiştik? Altın, gümüş yükselirken altının yükselmesine neden olmuyor ama gümüş genelde düştüğünde altını da aşağı çekiyor demiştik ama altın güçlü duruyor hala şu anda. Peki ne olacak? Peki ne olacak? Tamam mı? Buna bir bakmamız lazım. Ee, bu ne olacak konusunda ben bir grafikleri sevgili Cem'den istedim. Şimdi onları bir yavaş yavaş ekrana getireyim. Mesela, tamam mı? Bu e, Grafik, bir grafiğimiz. Bu grafiğimiz bir ikinci grafiğimiz. Bu grafiğimiz bir üçüncü grafiğimiz. Tamam mı? Ben şimdi şu grafikler üzerinden size bir e, kısaca e, şunu söylemeye çalışayım. Bu grafikte, tamam mı? Yani yuvarlak içindeki bölgede hafif bir bayrak formasyonu. Özür dilerim, bu grafik değil. Bu, bu grafikle ilgili iki bin yirmi ikiden beri bu oran buralardaydı. Ama altın ve gümüş çok aşağı yerlerdeydi. Şimdi altın ve gümüş çok ama çok farklı yerlere geldi. Çok ama çok farklı yerlere geldi. O grafikte bu. O grafikte bu. Geldiğimiz yerde yuvarlak içindeki bölgede hafif bir bayrak formasyonu oluşuyor. Hedefi yukarı doğru olur ama buralar sıkıntılı yerler. yirmiler otuzlardan buradan ta buralara geldi. Dolar bazında yüzde yüz. Bir dikkatli olmak lazım. Peki, peki esas baktığımızda altında ne gözüküyor? Altında ne gözüküyor? Bir de ona bakalım. Altında ne gözüküyor? Altında da sekiz günlük dört bin iki yüz iki direnç bölgesi dört bin iki yüz kırk beş yetmiş beş. Tamam mı? O yüzden altında sevgili Cem'in yorumlarının ardından da e, şunu e, aktarayım. Sevgili Murat'la konuştuk zaman serilerinden. Gümüş düştü, yüksek yükseldi. Altında da zaman azalıyor. Hızlı bir hareket için çok yakın bir zaman var. Tamam mı? Aynen. Bravo. Şimdi sevgili Çetincim, e, tespit için çok teşekkür ederim. Biraz önce de söylediğim gibi gümüş yukarı döndü. Ondan sonra düştükten sonra. Ama burada enteresan işler var bakın. Enteresan işlerden kastım şu. dört bin seviyesinden dört bin dört yüze doğru hızlı giderse altın, burada hızlı bir geri çekilme olabilir ve artık trading piyasasındayız demiştik. üç bin dokuz yüz elli altmış burası tutar demiştik. Tutmazsa kötü. Aşağı sarkmalar ihlaldir, buradan alınır demiştik. Alındı dört bin. Sonra dört bin yüzün üstünde yeni bir grafik oluşmaya başlar. Yukarıya doğru gider dedik. Gitti. Şimdi altında zaman azalıyor. Tamam mı? Altında zaman azalıyor. Altın, altın bir sert hareket yapacak. Ama gümüş bu trading piyasası içerisinde böyle hareketler yapar ve bir aşağı dönerse altını da çekebilir. O nedenle, o nedenle gümüşün çok düşmemesi, düştüğü yerde kalmaması lazım. Ha, dünkü sanayi e, üretimi verisi Amerika'da Amerikan ekonomisinin esasında çok güçsüz olmadığını ama yavaşladığını, yavaşlamasına bağlı olarak Fed'in faiz indirimini düşündürttü. Bu altını destekledi. Ama bir endüstriyel metal olan gümüş bir ihlal olarak bu hareketi yaptı diyoruz. Bu ihlalleri daha fazla yapmaması lazım. Tamam mı? Nihayetinde ben değerli metaller için, emtia için yukarı hareketlerin devam etmesini bekliyorum. Altında oldukça iyimserim. Zaman azalıyor. Sert bir hareket göreceğiz. Tamam. Sert bir hareketten de kastım şu. Kastım şu arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey olacak orada da. Şimdi e, bizim e, altınla ilgili beklediğimiz all time high'ı geçmesi. Tamam mı? All time high'ı geçmesi. Şimdi ben size e, her zaman olduğu gibi bizim b s ekonomi nokta com'dan b s ekonomi nokta com'dan neler oluyor? Bir orada bir yine altınla devam edeyim. Grafiklerde çokça gerçi anlattık ama bakın şimdi yüzde iki yukarıda, altın zaten düşmemişti, o da yukarıda. Şimdi şu grafiğe baktığımızda ben ne diyorum size? Zaman azalıyor, sert bir hareket görmemiz lazım. Bakın burada, burada zaman kaybediyor. Ya kaybetmiyor da zaman geçiriyor, yanlış anlaşılmasın. Negatif bir şey yok. Şimdi burada bir üç bin dokuz yüz altmış hareketinin, e, şu, şu, şu sert hareket. Yani üç bin dokuz yüz altmış hareketinin başladığı yer buraya kadar gelen bir hareket. Tamam mı? Buralar. Şimdi burada buradan biz yukarı döner dedik. Gerçekten buradan yukarı döndü. Sonra dört bin iki yüzlerden bir tekrar aşağı döndü. Yine alış fırsatı dedik. Tekrar yukarı. Şimdi burada bizim sert bir mumla bunun üstüne gitmemiz lazım. Benim beklentim bu. Net şekilde burada bir beş bin hareketinin bu ay itibariyle başlaması lazım. Gelecek haftadan sonra. Okey? Burada durumumuz budur arkadaşlar. Peki, peki. Dönelim tekrar buraya. Ondan sonracığıma kriptoya bir bakalım. Kripto ile ilgili bugün çok fazla haber var. Kripto hala e, güçlü dursa da doksan üç bini geçemediği için çok ama çok ben sıkıntıdayım. Yani bir miktar biliyorsunuz doksan binden ve seksen altı binden pozisyon almıştım. E, aşağıdan çok yakalayamam diye. Ondan sonra şimdi doksan iki bindeyiz. doksan üç bin çok önemli. Burayı geçti diyorduk. Maalesef geçemedi. Geçemedi. Yine b s ekonomi nokta com'dan oradan Bitcoin'i, kriptoları tıkladık. Bak şimdi. Şimdi bu bar fena bir bar değil. Yani bu akşam gidecekseniz Bitcoin barına gidebilirsiniz. Bak güzel bir bar burası.
Bu da güzel ama kalamadı doksan üç binin üzerinde. Bak, tamam mı? Buralarda çok oyalanmaması lazım. Ee, bekleme yapma ticari, devam et. Bitcoin'e anonsla. Break, break, break. Bekleme yapma ticari, devam et. Bekleme yapma. Cezayı keseceğim ha. Hadi. Hadi bak hala duruyor. Yapıyor ya böyle polisler. Hadi hala duruyor. Hadi hala duruyor. Deyip yukarı gitmesi lazım. Ve yani hakikaten böyle yüz binin falan üstüne atması lazım. Bu olmazsa A S D. Yani şu anda A B S burayı tutmazsa A S D biliyorsunuz. Tamam mı? Anlayan anladı. Şimdi, şimdi buradan tekrar e, dönelim. Ne var önümüzde başka diye e, bakalım. Ne var önümüzde başka diye bakalım. E, Amerikan borsaları var ama önce bir paritelere de e, bakmakta yarar var. Ben önce bir paritelere e, bakalım diye düşünüyorum. Şuradan bir dövize gelelim. Bu arada Türk lirası revalüe oluyor. Yani e, dolar T L'den artık reel değerlenmeyi bırak, nominal değerlenme olacak. Bakın burası, şimdi bu da çok enteresan bir şey. E, grafik. Bu da euro dolar. Şimdi bir on beşlerden aşağı mı kıracak derken döndü. Döndü. bir on beş, bir on altı bu aralıkta devam ediyor. Tamam mı? bir on beş, bir on. Şimdi burada kalsın yatay. Bence yatay kalacak. Yatay kalacak. Ondan sonra bir süre sonra bence genelde yönü aşağı ama bunun buradan bir yukarı yapması lazım ki piyasalar bir rahatlasın. Tamam mı? Parite bir yukarı yapması lazım ki rahatlasın. Gerçi burada kalırsa da sorun yok. Aşağı düşmesin yeter ki. Yani burada paritenin bir süre daha yatay gitmesi olasılığı yüksek. Şu anda yatay ve yukarı olasılığı daha yüksek gözüküyor. Tamam. Evet, onu da söyleyeyim. Ardından, ardından Asya nasıl açılmış? Bir hemen ona bakalım. Bunlar Asya borsaları. Asya borsalarına baktığımızda genel olarak hani böyle çok kayda değer bir konu yok. Bu arada tabii şeyin Çin'in yüzde yedi büyüme hedefi var. İnanılmaz yani. Bakalım oraya nasıl ulaşacak. Japonya tahvillerinden dolayı acayip bir düşüş var. Nikkei'de yüzde bir düşmüş. Abi bu tahvil piyasaları falan beni çok korkutur. Amerikan tahvilleri yüzde beşe doğru giderse, Japonya'da böyle çökerse ciddi bir olumsuzlukla iki bin yirmi altıda karşı karşıya kalabiliriz. Bunu unutmayınız diye bir kere daha anımsatmak istiyorum. Tamam mı? Buradan bir de dönelim Avrupa borsalarına bakalım. Onu da bir açalım. Avrupa borsalarına baktığımızda da yani yüksek açılacak gibi gözüküyor.
Stellantis yüzde üç yükseldi. Buradan Tofaş'a bakmanız lazım. Stellantis yüzde üçün üzerinde bir yükseldi. Acayip rally ediyor. Onu bir bilgi olarak verelim. Ve pre-market'ta bir şeye bakalım. Ee, Amerika'ya bakalım. Amerika'ya baktığımızda da pre-market'ta e, genel olarak böyle bir hafif hafif yükselecek ama bugün enflasyon e, datası var. Ona bakmak lazım. Yani bakın Nasdaq, Dow, S and P bunlar enteresan. İyi bir datayla bir hareket yapacak gibi gözüküyor. Petrol birazcık yumuşadı. E, Amerikan on yıllıkları dört sıfır dokuzda mutedil kapatacağız gibi gözüküyor. Ama ben Borsa İstanbul için hep söylüyorum. Yani dün falan bankalara bir çaktılar, bugün de satış gelebilir falan ama bir longlama isteği var. Yani long, longly, longlama isteği var. O longlama isteğine karşı şu anda bizim e, eleman şeysiz, sessiz. Eleman dediğiniz hangisi? BOFA. Sessiz bir yerden bir hareket yapacak mı, yapmayacak mı? Ona bir bakmamız lazım. Evet. Look longly. Longly. Evet. E, genel olarak durum bu. Bir, bir de bir Türkiye'deki haberlere bir bakalım. Biliyorsunuz Türkiye haberlerini, Türkiye borsalarında biz B S Finans'tan e, takip ediyoruz. Ondan sonra B S Finans'ta diğer web sitemiz. Onu da yenileyeceğiz. Onda da güzel değişiklikler olacak. Ondan sonra bu haber var tabii. Bu haber var biliyorsunuz. Takasbank'ta Viop'ta kemerleri sıktı. Takasbank'ın Viop teminat düzenlemelerinde yaptığı güncelleme özellikle hisse senetlerini teminat olarak kullanan yatırımcılar için oyunun kurallarını kökten değiştiriyor. Şimdi biliyorsunuz e, eskiden e, satışları, alışları işte başka e, kurumdan, başka hisse senedinden, şundan bundan yapıyorlardı. Şimdi manipülasyonlar yatırım fonları üzerinden yapılıyor. Borsa, bunu Borsa İstanbul'da biliyor, S P K'da biliyor. Birilerine ceza kesmemek için dönüp dönüp eskilere bakıp ya aha biz bunlara ceza kesiyoruz falan diye yalandan işler yapıyorlar. Mışlar, mışlar, mışmış, mış. Tamam mı? Hani biliyorlar kendileri. Yani, yani çıksınlar konuşalım mesela. Doktor sen bunları görüyor. Mesela piyasa e, temsilcileri soruyor, görüyoruz, üzülüyoruz falan. Yani sonra sert açıklamalar geliyor. Ama esas yapılması gerekenler yapılıyor mu mucuğu? Mucuk. Yoksa öpücük mü dağıtılıyor? Yani işte. Efendim o tahtada bu olmuş, bu tahtada. Hepsini biliyorsunuz ya.
Yani birilerine dokanılıyor, birilerine dokanılamıyor falan filan. Şimdi bu düzenleme tabii bakıldığında hani VİOP'ta kemerleri sıktı düzenlemesi. Ee, ben size zaten şeyi söylemiştim biliyorsunuz. Aralık'ta yatırım fonları ile ilgili, serbest e, danışmanlıkla ilgili, özel yatırım danışmanlığı ile ilgili çok kökten değişiklikler gelecek, vergilendirmeler gelecek. O yüzden Aralık'ta borsa açısından e, karışık bir dönem yine. Öyle kopar gider endeks falan öyle bir şey beklememek lazım. Tamam mı? Herkes bir şekilde olup bitenlerin ardından manipülasyon yapanların, spekülasyon yapanların, tahtacıların, patronların ondan sonra falan bir ulan bize de ucu dokunur mu ne olur, o tahtada mal satmak zorunda kalır mıyız, bizim fondan para çıkarsa hangi hisseyi satacağız falanlarla uğraştığını görüyoruz. Bir de yıl sonu işler enteresan. O yüzden o yüzden arkadaşlar e, borsada yatırım yaparken dediğim iki temel şeyi unutmayacağız. Bir, şirkete bakacağız. Patronuna, yöneticisine, iyi yönetiliyor mu, finansalları iyi mi, dürüst insanlar mı diye bakacağız. Türkiye'de bulmak kolay olmasa da. İki, bir hikayesi var mı diyeceğiz. Hep örnek veriyorum ya, işte Tofaş. Güzel hisse, sağlam hisse, iyi yönetiliyor. Bir de Stellantis hikayesi vardı, yürüdü. Tamam mı? Ben de hani iki tane hisseyi tuttuğumu da hep size açık açık söylüyorum. Yani diyorum ki işte bir tane Aksen tutuyorum, bir tane de Astor tutuyorum. Tamam mı? İkisinin de iyi yönetildiğini ve hikayelerinin olduğunu düşünüyorum. yüzde elli düşse de satmam. Geçtiğimiz günlerde yüzde on düştü Astor. bir gram satmadım. Ekliyorum, ekleyeceğim. Aksen. Ekliyorum, ekleyeceğim. Okey. That's it. Dolayısıyla arkadaşlar sabırlı olacağız, disiplinli olacağız. İyi hisse senedi seçeceğiz. iki bin yirmi altıda iyi hisse senetleri, yan kağıtlar değil, iyi hisse senetleri daha iyi gidecek. Altın yükselmeye devam edecek. Amerikan borsaları ile ilgili bir miktar korkuyorum. Bunu hep söylüyorum. Bu verileri görmek lazım. Onundan sonra hareket etmek lazım diyorum. Onun için dokuz on bir diye bakıyoruz. Yani dokuzunda F E D, ertesi gün Deniz. F E D, ondan sonra on birinde de Merkez Bankası. Tamam mı? Yani F E D sünnettir. Ertesi gün denize girilir. Sonra da Merkez Bankamızın kararına bakılır. Orada da faiz indirimleri gelecek. Tahvillerde iyi para kazandı. Demek ki T L'de tahvilde durduk. İyi para kazandık. Hem sermaye kazancı elde ettik, hem iyi getiri elde ettik. Dövizde genelde altında durduk. Ondan sonra çünkü öbür tarafta daha trading şeyleri vardı. Rahat ettik. iki bin yirmi altı zor. iki bin yirmi altı bu kadar kolay olmayacak. O yüzden Black Swan'lara çok ama çok dikkat etmek gerekecek arkadaşlar. Evet, aşağı yukarı benim anlatacaklarım bu kadar. Bu, bu kadar. Ee, neyi yanlış bilgilendirmeyin ya? Allah Allah ya. Yani yürü git. Hikaye. Allah, yürü git.
Yanlış bilgilendirmeymiş. Hikayeyi dinle. Niye düştü? Düşmedi mi? Sonra toparladı. Allah Allah ya. Akşamdan başlık atmışız. Bilmem ne falan. Neyse. Ee, bu arkadaşlar durum bu. Durum bu. Bu muacehede e, gelişiyor. Tamam mı? Bu muacehede gelişiyor. Ya ben enerji ile ilgili şey yapıyorum. iki bin yirmi altının portföylerini de sektörlerini de bu The Economist Talks'ta konuşacağız arkadaşlar. Ondan sonracıma. Yani mümkün olduğunca e, böyle günlük hareketlerden uzak durarak e, bir şekilde uzun vadeli trendleri iki bin yirmi altıda dikkat etmemiz e, gerekiyor. Onları anlatmaya çalışacağız. Dediğim gibi e, ayın yirmisinde e, Unique İstanbul'da saat on dört ile on yedi arasında oldukça iyi bir e, toplantı yapmayı ve iki bin yirmi altıyı konuşmayı düşünüyoruz. E, sorularınızı e, bize iletebilirsiniz. Goldswan üyesi olabilirsiniz. Telegram'dan iletebilirsiniz. Ayrıca mümkün olduğunca e, videolara yorum, soru yaptığınızda da onları cevaplamaya çalışıyoruz. Benim genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Aşağı yukarı her konuyu e, anlattık diye düşünüyorum. Bir daha söylüyorum. E, Bitcoin tarafında, ya bu Mark Saylor da geri adım attı mesela. Asla satmayız diyordu mesela. E, şimdi satabiliriz diyor. Bitcoin'le ilgili bir böyle e, içim rahat değil. Yani e, o seksen altıdan doksandan aldıklarımı bir yerden satabilirim bir düşüş gelirse bu sefer. Çünkü bu düşüş gelirse sert gelecek. Sert gelecek yani. Çünkü ya bu doksan üç bini geçip yüz bine atması lazım. Altında zaman azalıyor, hızlı bir yükseliş e, bekliyorum. Amerikan borsaları için gelecek haftayı beklememiz gerektiğini e, düşünüyorum. E, parite buralarda kalacak. Alt, e, petrolde de düşüşler alım fırsatı olarak gözüküyor. Gümüş de toparladı. Devam etmesi lazım. Devam etmezse altını da aşağı çeker. Yani Amerikan ekonomisi yavaşlıyor. Onun için gümüşte bir satış geldi falan ama hikaye öyle bir hikaye değil şu noktada bakıldığında. Evet efendim. Anlatacaklarım bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Hepinize sevgi, saygı ve kardeşlikle dolu bir hayat diliyorum efendim. Ee, bizim açımızdan önemli olan şey anlattığımız hikayenin başını sonunu değil tamamını dinlemek ve bizimle birlikte burada bizlere destek olması, olmak. Hepinize selamlar, sevgiler. Güzel bir hafta. Görüşmek üzere.
Kamala, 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 Kamala.